Aslında sistem içinde ne yapabileceğimizi gördük. Atomy başarının adresidir. Atomy'de hem başarılı hem mutlu olabilirsiniz. Bu ben ilk Atomy'ye girdiğimde kafamda şöyle bir şema canlandırılmıştı. bin dokuz yüz kırk üçte Abraham Maslow, Amerikalı bir psikolog, bir Maslow piramidi yaratmıştı. Ve bu piramidin amacı şuydu: İnsanlar yaşarken neye ihtiyaçları vardır? Ve bu Maslow piramidinin o kadar büyük bir bölümünü Atomy karşılıyor ki ait olma, sevgi görme, kendini gerçekleştirme, değerli hissetme, en alttaki fizyolojik ihtiyaçlara da e bizim gıda takviyelerimizi sayarsak neredeyse Maslow piramidimizin hepsini gerçekleştiriyor Atomy. Bunun için Hangil Park'a defalarca teşekkür etsek yetmez. Ve bize bu harika vizyonu, işte benim için bu kadar özel olan sistemi size anlatması için Leaders Club üyesi Star Master Jun Yong An'ı sahneye davet ediyoruz.
Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Atomy Jun Star Master. Çok memnun oldum. 제가 안탈리아에는 여러분 Atomy 사업을 하고 여섯 번째 방문을 했습니다.
Antalya'ya Atomy girişimciliğini yaptıktan sonra bu Türkiye'deki altıncı ziyaretim oldu.
안탈리아에 올 때마다 너무너무 행복해요.
Ve her geldiğimde daha da mutlu oluyorum.
너무너무 아름다운 풍경과
Çok güzel bir ortamla,
너무너무 아름다운 여러분들이 항상 반겨주기 때문이에요.
çok güzel sizlerin beni güzel karşılamasından dolayı.
오늘 Atomy 처음 들어보신 분 손 한번 들어보실까요?
Aranızda Atomy'yi ilk defa duyanlar el kaldırabilir mi?
오, 노, 정말 많이 오셨네요.
Gerçekten çok fazla kişi var.
아무쪼록 오늘 처음 오신 분들이 이 자리를 나갈 때 정말 희망과 열정이 가득가득 안고 이 자리를 나갔으면 좋겠습니다.
Ve bugün Atomy'yi ilk defa duyanlar bu salondan çıktıktan sonra umut dolu bir şekilde çıkmalarını diliyorum.
오늘 제가 여러분들께 소개해드릴 내용은 어, 십 년 후에 세상이 어떻게 변할지에 대해서 먼저 우리가 알아보고요.
Bugün sizlere on yıl sonra dünyanın nasıl değişebileceğini göstermek istiyorum.
정말로 빠르게 변화하는 세상에 대비해서 우리가 어떤 준비를 해야 될지 여러분들한테 알려드리겠습니다.
Ve gerçekten çok hızlı bir şekilde değişen bu dünyada neler yapmalıyız bunları söylemek istiyorum.
여러분들 십 년 전의 세상 기억나세요?
on sene öncesini hatırlıyor musunuz?
여러분들 지금 전부 다 핸드폰 가지고 계시잖아요.
Hepinizin elinde birer telefon var şu an.
불과 십 년 전에 핸드폰에 인터넷이 되기 시작했어요.
on sene önce elinizde böyle internetler var mıydı?
근데 여러분들 지금 핸드폰 없으면 살 수 있나요?
Peki şimdi telefonlarınız olmadan yaşayabilir misiniz?
우리도 모르는 사이에 세상은 정말로 빠르게 변화하고 있다는 거예요.
Ve dünyanın çok hızlı bir şekilde değiştiğini görüyoruz.
그럼 앞으로 십 년 뒤에는 어떻게 될까요?
Peki on sene sonra nasıl olacak?
어, 이공삼공 축의 전환이라는 책에는 이렇게 적혀 있어요.
iki bin otuz Dönüm Noktası kitabında şöyle geçiyor.
시간은 우리를 기다려주지 않는데요.
Zaman bizi beklemez.
십 년 후에 여러분들이 지금 살고 있는 세상은 완벽하게 없어질 거예요.
Şu an sizlerin yaşadığı bu dünya on yıl sonra mükemmel bir şekilde değişecek.
그리고 앞으로 다가올 십 년 뒤는 정말 먼 미래가 아닙니다.
Ve on yıl sonrasını hayal bile edemeyeceğiz.
그러면 어떤 변화가 일어날지 여러분들하고 한 가지 한 가지씩 알아보도록 할게요.
O zaman nasıl değişeceğine birer birer bakalım mı?
여러분들 올 여름 날씨 어땠어요?
Bugün hava nasıldı?
정말 정말 더웠죠?
Gerçekten sıcaktı.
촉촉 쓰죠. 코레, 한국도 마찬가지로 너무너무 더웠어요.
Kore'de aynı şekilde çok çok sıcaktı.
왜 그럴까요?
Neden böyleydi sizce?
지구온난화 현상이 지금 심각해요.
Çünkü küresel ısınma çok ciddi bir boyutta.
스페인에서는요, 하루에 천백 명이 죽었대요.
Ve İspanya'da bir günde bin beş yüz kişinin öldüğü bildirildi sıcaktan.
그리고 빙하가 하루에 육십억 톤씩 녹고 있다고 합니다.
Ve bir günde altmış dereceye kadar da ulaştığı bilgisini almıştık.
여러분, 우리 이천십구 년도에 코로나 겪었잖아요.
iki bin on dokuz yılında koronayı gördük biliyorsunuz ki.
그런 팬데믹이 진짜 이런 지구온난화 때문에 빙산이 녹고 거기에 있는 나쁜 세균들이 동물로 인해서 전달돼서 사람이 사람한테 전달돼서 그런 팬데믹이 계속해서 일어난대요.
Ve küresel ısınmanın sonucunda eriyen buzullardan sonra aktifleşen bakteri ve virüslerden dolayı bu şekilde bir pandemi yaşandı.
그래서 지금 전 세계적으로요, 환경에 대한 이슈는 우리가 반드시 생각하면서 살아가야 된다라고 하는 거예요.
Ve bundan sonra bizler de çevreyi düşünerek yaşamaya başlamalıyız artık.
한국 애터미에서는 지금 어떤 노력을 하고 있냐면요, 모든 택배 박스를 종이로 싹 다 다 바꾸고 있습니다.
Ve Kore'de Atomy bunun için neler yapıyor diye soracak olursanız tüm kargo paketlerini kartonla değiştirdi.
그리고 모든 기업들이 이런 환경에 대한 이슈를 가장 중요하게 생각해요.
Ve bütün girişimciler de bunun en önemli adım olduğunu düşünüyor.
왜 그럴까요?
Neden sizce?
우리의 생명과 직결되기 때문에.
Çünkü yaşamımızı uzatmak için.
앞으로 우리의 자녀들이 살아갈 세상이기 때문에.
Bundan sonra çocuklarımızın yaşayabileceği güzel bir dünya için.
그리고 여러분, 정말 빠르게 변화하는 것 중에 하나가 우리의 직업이에요.
Ve en hızlı bir şekilde değişen şeylerden biri de bizim işlerimiz.
터키의 유명한 학자가 인공지능으로 여러분들의 직업들이 앞으로 계속해서 없어진대요.
Ve Türkiye'de de yine bir, e, Bir çalışan yapay zekadan dolayı birçok mesleğin kaybolacağını söyledi.
지금도, 지금 이 순간에도 계속해서 우리의 직업은 에이아이에 의해서 빼앗기고 있습니다.
Ve şu anda da bizim mesleklerimiz yapay zekadan dolayı yerini kaybetmeye başladı.
그래서 우리 사 차 산업혁명이라고도 얘기를 하죠.
Ve tabii ki biz de bunu bu şekilde görüyoruz.
인공지능에 의해서 수많은 직업들을 우리가 뺏기게 될 거예요.
Yapay zekadan dolayı birçok iş kaybolacak
많은 사람들이 갈 곳을 잃어버리겠죠.
ve birçok kişi de fakirliğe ulaşacak.
그럼 어떻게 될까요?
Peki ne yapmamız gerekiyor?
지금도 빈부격차가 정말 심각한데 앞으로는 빈부격차가 점점 더 심각해질 거란 얘기예요.
Şu anda da yapay zekadan dolayı oldukça yüksek seviyedeyken gelecekte nasıl yapabiliriz?
자, 그렇다면 경제는 어떻게 바뀔까요?
Peki ekonomi nasıl değişecek?
여러분, 인플레이션이 가장 심각한 나라가 어떤 나라예요?
Enflasyonun en yüksek olduğu ülkeler nereler?
바로 여러분들이 살고 있는 튀르키예입니다.
Tabii ki sizlerin de yaşamış olduğu Türkiye.
한국도, 한국도 인플레이션이 정말 심각해요.
Kore'de de enflasyon gerçekten ciddi düzeyde.
근데 제가 터키 사업을 시작한 지가 일 년 육 개월 정도 됐는데요. 일 년 육 개월 전이랑 지금이랑 환율이 또 엄청나게 많이 올라 버렸어요.
Ben Türkiye'de Atomy'ye bir buçuk yıl önce başladım. Fakat bir, bir buçuk yıl öncesiyle şu anki arasında bile çok fazla bir fark var.
많은 분들이 경제 위기를 겪고 있어요, 지금.
Birçok kişi ekonomik zorluklarla baş ediyor.
우리가 살기가 너무너무 힘든 세상이 되어가고 있다는 거예요.
Ve çok zorlanacağımız bir hayat bizi bekliyor.
그에 반면에 반사 이익을 얻는 사람들, 업체들이 있어요.
Ve bunun içinde şöyle bir avantaj var.
여러분들이 많이 사용하는 게티르라는 배달 어플,
Hepinizin de çok sık kullandığı Getir Yemek uygulaması.
올해 기업 가치가 사천팔십억이라고 합니다.
Ve girişimciler ise bunun on iki milyar, e, dolar karını açıkladı.
그리고 우리 기업들이 보통은 예전에는 뭐 인력들이 필요하거나 하면 사람들을 고용했잖아요.
Biliyorsunuz ki önceden şirketler insanları çağırırlardı.
지금은 고용을 안 해요.
Fakat şu anda iş alımı yok.
내가 필요한 기술이 있으면 플랫폼에 가서 얼마든지 사서 쓸 수 있는 세상이 되었어요.
Çünkü istediğimiz şey, istediğimiz teknoloji varsa biz onu zaten platform üzerinden satın alabiliyoruz.
그럼 과연 누가 돈을 벌까요?
Peki o zaman kim para kazanıyor burada?
이런 플랫폼 회사나 이런 플랫폼 기업들이 돈을 버는 세상이 되어가고 있다는 겁니다.
Yani platform şirketlerinin ve platform işi yapanların kazanacağı bir dünyaya ilerliyoruz.
여러분들 왓츠앱, 인스타그램, 페이스북 없는 세상을 상상해 보셨나요?
Siz hiç WhatsApp'ın, Facebook'un veya Instagram'ın olmadığı bir dünya düşündünüz mü?
여러분들이 어, 가지고 있는 자산 중에, 그리고 어, 터키에 있는 기업들이 가지고 있는 자산 중에 가장 높은 자산의 가치는 무엇일까요?
Peki Türkiye'de de en yüksek şeye sahip olan nedir?
예전에는 현금이었어요.
Eskiden en çok nakit kullanırdık.
지금은요, 빅데이터가 가장 높은 가치를 차지한다고 합니다.
Fakat şu anda ise en yüksek, en az kullandığımız şey haline geldi.
이 빅데이터는 무엇으로 장사하는 사람인 줄 아세요?
Peki o zaman Bitcoin'i kaz-, e, Bitcoin'i çıkaran kişi ne yapmıştır?
여러분들의 개인정보를 가지고 장사를 하는 기업들입니다.
Onlar şu anda sizin kişisel bilgilerinizle kazanç sağlayan kişiler haline geldiler.
이 플랫폼 기업들은요, 여러분들의 취미, 특히 여러분들이 무엇을 좋아하는지 다 알고 있어요.
Ve bütün bu şirketler sizlerin hobilerini, sevdiği şeyleri, her şeyi sizden daha iyi biliyorlar.
그런 플랫폼들이 지금은 돈을 버는 세상이 되어가고 있습니다.
Ve bu tarz platformlar artık en çok kazanan kişiler haline geldi.
여러분들 포노 사피엔스라고 하는 말을 들어보셨나요?
Homo sapiens'i duydunuz mu?
상상을 해볼게요.
Bir hayal edelim.
지금 여러분들이 오늘 이 자리에 올 때 집에 휴대폰을 놔두고 왔어요.
Bugün buraya gelirken telefonunuzu evde bırakıp geldiniz.
어떤 느낌 드시나요?
Nasıl hissedersiniz?
불안하죠?
Endişelenirsiniz değil mi?
집에 장기 하나 놔두고 온 것처럼.
Sanki bir organımızı evde unutmuşuz gibi oluruz.
그만큼 여러분들이 휴대폰 없이는 살 수 없는 세상이 되었다라는 거예요.
Bir o kadar telefon olmadan yaşayamayacağımız bir dünya haline geldi.
지금 은행도 계속해서 없어지고 있고요.
Şu an bankalar da artık azalma sürecinde.
여러분들 예전에 본방 드라마 보려면 딱 시간 맞춰서 가서 티비 앞에 앉았어야 됐잖아요.
Eskiden dizi izlerken saatini hemen, e, uyup televizyonun karşısında beklerdiniz değil mi?
지금 시간 맞춰서 티비 보는 사람 있나요?
Şu an onun saatini bekleyip televizyon izleyen var mı?
없잖아요. 그렇죠?
Yok değil mi?
그만큼 우리가 이 휴대폰 하나가 완전히 세상을 뒤집어 놓은 그런 세상을 포노 사피엔스라고 합니다.
Bir o kadar tek bir telefonla tüm dünyamız haline gel- gelen şey Homo sapiens'tir.
자, 그렇다면 이제 우리 유통은 어떻게 바뀌었는지 한번 알아보겠습니다.
Peki dağıtıma bakalım nasıl değişiyor?
한국에는요, 지금 마트에 가면 마트에 손님이 하나도 없습니다.
Kore'de şu anda bir markete gittiğinizde çok fazla müşteri göremezsiniz.
근데 튀르키예는 아직 손님들이 좀 있더라고요.
Fakat Türkiye'de hala müşteri potansiyeli var.
근데 제가 상상하는 튀르키예의 미-, 미래는요, 마트에 사람들이 하나도 없어질 거예요.
Fakat benim hayal ettiğim gelecekteki Türkiye'de marketlerde kimsenin olmadığı görüşünde.
실제로 몇 년 전에 한국 사람들이 에이, 마트가 설마 마트가 없어지겠어 했어요.
Ve gerçek anlamda Kore'de de birkaç yıl önce herkes marketlerin yok olacağını ta- tahmin bile edemezdi.
지금 거의 다 없어졌습니다.
Şu an neredeyse hepsi yok oldu.
반면에 무엇이 성장하죠?
Peki nasıl değişti?
트렌디올, 헵시브라더.
Sizler de Trendyol'da Hepsiburada gibi siteleri kullanıyorsunuz.
이 이커머스 시장이 계속해서 발전하는 그런, 어, 시장이 되어가고 있다는 거예요.
Ve sürekli kendini geliştiren bir pazar haline gelmiştir.
그리고 우리가 선호하는 직업 중에, 우리의 직업 중에 새로운 직업이 떠오르고 있어요.
Ve bizlerin şu an sahip olduğu mesleklere yeni meslekler ekleniyor.
예전에는 제품을 생산하는 사람이 광고를 해서 제품을 팔았어요.
Önceden üretimi yapan kişi reklam verirdi.
근데 지금은요, 인플루언서들이 모든 광, 어, 제품을 생산하지도 않는 인플루언서들이 그런 광고 기술만 가지고 소개를 해서 제품이 팔려나가는 세상이 되어버렸습니다.
Fakat dünya şu an ise sadece influencerların yaptığı reklamlarla dönen ve reklam haline getiren bir hale dönmüştür.
그래서 플랫폼을 다룰 줄 아는 사람이 돈을 벌어가는 세상이 점점점 되어가고 있다는 거예요.
Ve bunun anlamı ise platformu kullanmayı başlayan kişilerin yavaşça daha fazla kazanmaya geçtiğini görür.
결국에는 앞으로 누가 돈을 벌 것이냐?
Peki sonuç olarak kim yine kazanır?
플랫폼을 소유한 기업,
Platformu kullanan şirket
그리고 플랫폼을 사용할 줄 아는 마케터.
ve platformu kullanmayı bilen kişiler.
그래서 앞으로의 미래는요, 플랫폼을 가진 자, 그리고 플랫폼을 가지지 못한 자로 빈부격차가 극명하게 드러난다라고 합니다.
Ve önümüzdeki yıllarda platformu kullanmayı bilen kişilerle bilmeyen kişiler olarak ikiye ayrılacak sadece.
그러면 우리는 이제 앞으로 이 사, 이런 사실을 우리는 알았잖아요.
Peki o zaman nasıl değişeceğini az çok anladık.
그럼 우리는 어떤 준비를 해야 될까요?
Nasıl bir hazırlık yapmalıyız?
첫 번째로요, 여러분들 시대적 흐름을 알아야 돼요.
Birincisi zamana ayak uydurmayı bilmeliyiz.
세상이 어떻게 변화될지를 여러분들이 관심 가지고 미리 예측할 수 있어야 된다는 겁니다.
Ve zamanın nasıl değişeceğine dair öngörülü olup bunu takip etmeliyiz.
거기에 맞춰서 내가 변화하는 세상에 맞춰서 거기에 가 있어야 돼요.
Ve buna ayak uydurarak değişen dünyaya da ayak uydurmalıyız.
우리 박한길 회장님이요, 십 년 전에 회사 창업할 때 이렇게 얘기를 했대요.
Park Hangil Başkanımız on yıl önce şirket kurulduğunda şöyle söylemişti.
진짜 에이포 한 장 붙여놓고 애터미가 에이포 한 장 붙여놓고 아무런 회원들도 없었던 시절이 있었어요.
Ve o zamanlar Atomy'nin sadece bir logosunu göstererek hiç kimsenin olmadığı bir dönemdi.
그때부터 회장님은 임페리얼이 되면 십억 지게차를 떠주겠습니다라고 이야기를 했어요.
Ve o zamanlar bile başkan Imperial Master olduğunuz zaman bir ayda iki buçuk milyon T L kazanacaksınız diye söylerdi herkese.
그때 사람들이 물어봤어요.
O zaman insanlar şöyle soruyordu ona.
회장님 두렵지 않으세요?
Siz bunu söylemekten korkmuyor musunuz?
회장님이 그렇게 얘기했대요.
Fakat başkan şöyle cevap vermişti.
내가 두려워해야 될 거는 이 회사가 망할까 봐가 아니라 내가 이것을 성공시키지 못했을 때 들이닥칠 미래에 대해서 불안해야 해야 한다고 이야기를 했대요.
Benim korktuğum şey bunu işimi batırmak ya da batırmamak değil, benim korktuğum şey bunu hiç denemezsem başaramayacağımı düşünmektir.
그래서 회장님은 이미 변화될 세상을 미리 예측을 하고 도전을 하셨던 거예요.
Ve bunun anlamı ise başkanın yıllar önce aslında geleceğin nasıl değiştiğini öngörüp buna hazırlık yapmasıydı.
두려웠음에도 불구하고.
Korkmasına rağmen.
그래서 우리는 앞으로 십 년 뒤에 플랫폼을 통해서 우리는 시스템 소득을 마련해야 된다는 사실을 제가 앞에서 이야기를 해드렸어요.
Ve bizler artık platform aracılığıyla geleceğe hazırlanmamız gerektiğini anlamış olduk.
그럼 오늘 여기 오신 분들은 나는 과연 어떻게 만들 수 있을까 생각이 들잖아요.
Peki o zaman sizler nasıl oluşturabiliriz bu sistem gelirini diye düşünebilirsiniz.
시스템 소득이 뭐냐면요, 제가 예전에 직장 다닐 때는 하루라도 아파서 직장에 나가지 못하면 월급을 안 줬던 시절이 있어요.
Peki sistem geliri nedir? Ben eskiden iş yerinde çalıştığım zaman eğer hastalanıp bir gün bile gitmezsem o gün paramı alamıyordum.
그런데 지금은요, 제 사랑하는 파트너들과 제 사랑하는 스폰서들과 전 세계를 여행하면서 이렇게 애터미에 대한 비전을 전달하는데도 저에게는 수당이 계속해서 들어옵니다.
Fakat şu anda sevdiğim ekip arkadaşlarım ve sevdiğim sponsorlarımla birlikte dünyanın birçok yerini gezerek ve eğlenerek gelir kazanıyorum.
십 년 후가 아니라 제가 늙어 죽을 때까지 이 소득은 계속해서 들어올 거고요.
Ve on sene sonra ben yaşlanıp vefat etsem bile bu gelir gelmeye devam edecek.
제가 죽고 나면 제 자식에게도 상속이 된대요.
Ve ben eğer vefat edersem çocuklarıma miras kalacak.
이런 소득을 여러분들도 만들 수 있어야 한다라는 거예요.
Bunun anlamı sizler de böyle bir gelir oluşturabilirsiniz.
그러면 오늘 여러분들은 애터미를 알아보러 오셨잖아요.
O zaman bugün Atomy'yi öğrendik.
왜 애터미, 애터미를 통해서 시스템 소득을 마련해야 되는지 여러분들께 알려드리겠습니다.
Peki sistem gelirini neden Atomy aracılığıyla yapmalıyız? Bir de buna bakalım.
여러분, 튀르키예에 수많은 네트워크 마케팅 회사들이 있어요.
Türkiye'de birçok network firması var.
그래서 네트워크 마케팅 인식이 별로 안 좋아요.
Bu yüzden network'e dair ön yargılar çok fazla.
피해자들이 생기거든요.
Çünkü birçok mağdur oluşmuştur.
근데 그 이유가 뭔지 아세요?
Peki bunun sebebini biliyor musunuz?
거의 대부분의 네트워크 마케팅 회사들은요, 소비자보다는 사업자, 기업가 회원들이 훨씬 더 많다라는 거예요.
Çünkü diğer network firmalarında tüketicidense girişimci daha fazladır.
그 회사에 종사할 때는 그 제품을 사서 쓰지만 그 회사에서 벗어나면 그 제품을 안 써요.
O şirkette çalıştıkları zaman o şirketin ürünlerini alıp kullanırlar ama bıraktıkları an tekrar kullanmazlar.
왜냐하면 너무너무 비싸거든요.
Çünkü çok pahalıdır.
근데 애터미는요, 애터미 한국 어플에 들어가면 애터미의 회원 구성비가 나와 있어요.
Fakat Atomy'de şu şekildedir. Atomy'nin web sitesine girdiğiniz zaman üye sayılarını görebilirsiniz.
애터미는 소비자와 사업자의 비율이 사업자가 십삼 퍼센트, 소비자가 팔십칠 퍼센트입니다.
Atomy'de üyeleri kıyasladığımız zaman baktığınızda tüketici ve girişimciler arasında yüzde otuzu girişimci, yüzde yetmişi ise tüketicidir.
애터미 사업을 떠나서요, 애터미 사업이 아니라도 그냥 제품이 좋아서 사서 쓸 사람들이 팔십칠 퍼센트로 구성이 되어 있다는 거예요.
Ve Atomy'nin girişimcisi olmasa bile sadece ürünlerini sevip kullanan kişi sayısı yüzde yetmiş beşin üzerindedir.
그리고 정말 좋은 제품을 싸게 파니까 소비자는 몰려와요.
Ve gerçekten çok kaliteli ürünleri çok uygun fiyata sattıkları için tüketiciler sürekli gelmeye devam eder.
제품을 정말 좋게 만들어야 소비자들이 또 살 거잖아요.
Çünkü ürünler çok iyi olmalı ki tüketiciler gelebilsin.
실제로 한국에서요, 동종업계에서 반품률이 가장 낮은 회사가 애터미라는 회사입니다.
Ve Güney Kore'deki en düşük iade oranında birinci sırada Atomy gelmekte.
십일 년째 반품률이 영 퍼센트래요.
Ve on bir yıllık iade, iade oranına baktığımız zaman sıfır nokta yirmi birdir.
그리고 한 번 썼던 사람이 계속해서 제품을 구매해서 사용을 한대요.
Ve bir kere kullanan tekrar o ürünü kullanmak ister.
실제로요, 우리가 한국에서는요, 나가서 Atomy biliyor musun 하면 모르는 사람이 없어요.
Şu an Kore'de dışarıya çıkıp Atomy'yi biliyor musunuz dediğiniz zaman bilmeyen kimse yok.
제품이 좋아서 Atomy 제품은 좋은, 좋은 제품으로 품질로 정평이 나 있습니다, 이미.
Çünkü herkes Atomy'nin kalitesinin iyi olduğunu ve fiyatının uygun olduğunu biliyor.
그것을 기반으로요, 십오 년째 한 번도 애터미가 정체된 적이 없어요.
Ve sadece tek bu stratejiyle bir defa bile düşüş yaşamamıştır.
이게 왜 중요하냐면, 저, 중요하냐면요, 여러분들이 애터미에서 성공할 거잖아요.
Bunun neden, bu neden bizler için önemli? Çünkü bizler Atomy'de başarılı olmalıyız.
여러분들은 성공할 건데 회사가 망해버리면 어떻게 돼요?
Peki sizler başarılı olmak istiyorsunuz ama şirket batarsa ne olacak?
실제로 그런 일들이 정말 많이 생기고 있습니다.
Ve bu şekilde birçok şey var zaten.
근데 애터미는요, 창업 초기부터 지금까지 좋은 제품을 저렴하게 판매한다, 이 전략 하나로만 지금까지 달려왔어요.
Fakat Atomy kurulduğu günden bugüne kadar kaliteli ürünü uygun fiyata satma stratejisiyle bir kere bile düşüş yaşamamıştır.
이 전략이 십 년 뒤에 바뀔까요?
Peki sizce bu strateji on sene sonra değişir mi?
절대로 바뀌지 않습니다.
Asla değişmeyecektir.
전 세계 네트워크 마케팅 회사에서 좋은 제품을 저렴하게 팔고 가입비, 유지비가 없는 회사는 단언컨대 애터미밖에 없습니다.
Dünya çapında en kaliteli ürünü uygun fiyata satan ve kayıt ücreti zorunlu alışveriş olmayan tek firma Atomy'den başka yoktur.
박수 한번 주세요.
Bir alkış alalım.
여러분들 터키에 제품이 지금 한 백 가지 정도가 돼요.
Türkiye'de şu anda ürün sayısı yüzü geçkin.
요즘에 제품이 왜 이래 많이 없어요? 제품 좀 빨리 넣어주세요 하시는 분들 너무너무 많아요.
Ve bugünlerde çok az ürünümüz var, daha fazla ürün istiyoruz diyen çok kişi var.
제품이 칠, 제품이 전부 다 한국에 있는 칠백 가지 제품이 전부 다 한꺼번에 들어와서 여러분들한테 런칭이 되는 게 여러분들한테 기회일까요? 아니면 야바시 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 들어오는 게 여러분들한테 기회일까요?
Peki Kore'deki bütün ürünlerin tek seferde gelmesi mi sizin için fırsat olur, yoksa yavaş yavaş gelmesi mi sizin için bir fırsattır?
Yavaş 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 들어와야 여러분들한테 기회라는 거예요.
Yavaş yavaş gelmeli ki sizin için bir fırsat olsun.
이미 한국에는요, 칠백 가지의 검증받은 제품이 세상에 전 세계로 뻗어나가고 있습니다.
Kore'de yedi yüze yakın ürün, kanıtlanmış ürün dünyanın her tarafına gönderiliyor şu an.
앞으로 이 제품들이 전부 다 터키에 런칭이 될 거예요.
Ve bütün bu ürünler Türkiye'de de satışa sunulacak.
그때쯤 되면 여러분들이 Royal Master, Crown Master, Imperial Master가 되어 있겠죠.
Fakat o zaman sizler Royal Master, Crown Master veya Imperial Master olmuş olacaksınız.
İnşallah. <laughs> 자, 여러분들 화면에 보이시는 어플, 여러분들이 아주 알고 있는 어플들입니다.
Ekranlarda gördüğünüz uygulamalar hepinizin çok iyi bildiği uygulamalar.
터키에 살고 계신 분이라면 누구나 한 번쯤 사용해 보신 어플들이죠.
Ve eğer Türkiye'de yaşayan biriyseniz bir kere bile olsa kullanmışsınızdır.
이 어플들의 특징이 뭘까요?
Peki bunların ortak noktası nedir?
플랫폼이라는 거죠.
Platform değil mi?
누구나 편리하게 사용할 수 있는 플랫폼.
Herkesin kullanabileceği bir platform.
이 플랫폼 회사들은 영원할까요?
Peki bu platform firmaları sonsuza kadar devam eder mi?
십 년 뒤, 백 년 뒤에 영원할까요?
Ya da on sene sonra, yüz sene sonra olur mu?
제가 터키에서 한때는 정말 유명했던 플랫폼인데 지금은 아예 아무도 안 사용하지 않는 플랫폼들을 챗지피티에 물어서 가져와 봤습니다.
Ben ChatGPT'ye Türkiye'ye daha, Türkiye'de daha önce en çok kullanılan fakat şu an olmayan uygulamaları sordum.
그때 당시에는 여러분들이 이 플랫폼을 정말 편리하게 다 사용을 하셨을 거예요.
Ve büyük ihtimalle sizler de o zamanlar bu platformları kullanmışsınızdır.
근데 지금은 아무도 안 사용하죠.
Fakat şu an hiç kimse kullanmıyor değil mi?
왜 그럴까요?
Neden sizce?
이 플랫폼들과 애터미와의 극명한 차이가 있습니다.
Bu platformlarla Atomy arasında büyük bir fark var.
애터미가 여러분 아까 얘기했듯이 망하면 안 된다고 했잖아요.
Az önce sizlere Atomy batarsa bu iyi olmaz demiştik.
애터미가 망할 수밖에, 망할 수 없는 극명한 이유게, 이유가 여기에 있습니다.
Ve Atomy'nin asla batmamasının sebebi de şu olacaktır.
여러분들이 보시고 있는 왼쪽에 있는 플랫폼,
Solda gördüğünüz uygulamalar,
십 년 뒤, 백 년 뒤에는요, 이 플랫폼들이 살아남으려면요, 일 등이 되어야 돼요.
eğer on sene sonra veya yüz sene sonra bu uygulamalar devam ederse birinci olacaklardır.
일 등이 되지 않으면 살아남지 못하는 플랫폼들입니다.
Fakat birinci olamazlarsa asla ayakta kalamayacak şirketlerdir.
플랫폼들은 원래 그래요.
Çünkü platformlar normalde böyledir.
그런데 애터미는요,
Fakat Atomy,
회사의 목적이 일 등이 아니라 여러분들의 성공이 목적이에요.
şirketin amacı başkalarını birinci yapmak değil, siz tüketicileri birinci yapmaktır.
세상에 수많은 부자들을 만들어서 우리가 정말 선한 유통구조를 형성하겠대요.
Bizler dünyada birçok zengin oluşturup birlikte mutlu bir yaşam sürmeyi amaçlıyoruz.
애터미가 박한길 회장님 혼자서 이끌어 나가는 회사인가요?
Peki Atomy'de Ba-, Park Hangil Başkan tek başına mı kazanıyor şu an?
Hayır. 여러분들이 이끌어 나가는 회사입니다.
Sizleri, sizler kazanırsanız o da kazanacak.
여러분들이 리더가 되어서 여러분들이 회사를 이끌어 나갈 거예요.
Eğer sizler yapamazsanız şirket ayakta kalır mı?
회사가 망할 수 있을까요?
Şirket batar değil mi?
절대 망할 수 없다라는 거예요.
Fakat te-, tersi olursa asla batmayacaktır.
그래서 여러분들이 희망을 가지고 애터미를 통해서 십 년 뒤를 준비를 해야 된다라고 하는 거예요.
Bu yüzden sizler de bir umut ışığı görüp on yıl sonra Atomy ile hazırlanmalısınız.
여러분들, 제가 애터미를 하기 전에는요, 매일 밤 잠자기 전에 앞으로 다가올 제 미래가 너무너무 불안해서 진짜 잠을 못 잤던 시절이 있었습니다.
Ben Atomy'den önce geceleri uyuduğum zaman her gün endişe olarak bir sonraki geleceğe nasıl hazırlanacağım diye, e, endişelendiğim için uyuyamazdım.
근데 지금은요, 앞으로 다가올 미래를 생각하면, 여러분들과 함께 할 행복할 미래를 생각하면 너무너무 설레어서 잠이 안 와요.
Fakat şu ansa on yıl sonra sizlerle birlikte başarılı olduğumuz günleri düşündüğüm zaman mutluluktan uykum gelmiyor.
여러분들 희망이 없을 때 유일한 희망은 희망을 가지는 거래요.
Umut olmadığı zaman nadir bir şekilde umudu elde etmemiz gerekir.
제가 예전에 회사에 종사할 때는 진짜 부자들만 찾아다녔어요.
Eskiden bir şirket işlettiğim zaman sadece zenginleri arardım.
근데 지금은 튀르키예에 지진 피해로 텐트에 사는 사람도 많이 있잖아요.
Fakat şu an biliyorsunuz ki depremden dolayı çadırlarda yaşayan kişiler var.
그분들 앞에 가서 칫솔 하나 들고 제가 사업 설명을 합니다.
Ben onlara sadece bir diş fırçasıyla iş anlatıyorum.
여러분, 이 칫솔 하나만 바꿔 쓰는 걸로도 여러분들의 인생을 바꿀 수 있습니다라고 이야기합니다.
Ve onlara sadece diş fırçanızı değiştirerek sizler de geleceğinizi değiştirebilirsiniz umudunu veriyorum.
희망이 없을 때 유일한 희망은 희망을 가지는 거라고 이야기를 합니다.
Ve onlara umudunuz olmadığı zaman küçücük bir şeyle umut, umut ışığı görebileceğinizi söylüyorum.
오늘 오신 여러분들, 나한테 과연 이런 일이 일어날 수 있을까라고 생각할 수 있어요.
Ve bugün sizler de şöyle düşünebilirsiniz. Benim başıma gelir mi böyle bir şey?
그런데요, atomy 안에는 겉은, 겉은 말짱해 보여도 속을 알아봐야 돼요.
Fakat Atomy'de ise aynı şekilde bir çiçek gibi büyüyebilirsiniz.
여러분들이 정말 자세하게 이 애터미를 알아보시면요, 그 안에 반짝반짝 빛나는 다이아몬드가 숨어져 있을 거예요.
Ve eğer Atomy'yi detaylı bir şekilde araştırırsanız paspas parlayan elmaslar bulabilirsiniz.
오늘 오신 모든 여러분들이 성공자가 되기를 바라면서 저희 강의는 여기서 마치겠습니다.
Bugün gelen herkesin başarılı olmasını dileyerek sunumumu burada bitiriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Leaders Club üyesi Star Master Jun Yong An'a tekrar Atomy vizyonunu bize anlattığı için teşekkür ederim ve alkışlayalım.